İş hayatım on yıl kadar e-ticaret ve dijital pazarlama çerçevesinde geçti. Ben yaptığım işi çok seviyordum. Hiçbir zamanda bir girişimci olayım gibi bir e, hayalim yoktu. Sadece data ve e-ticaret beni çok heyecanlandırıyordu. Bu fikir nereden çıktı diyecek olursanız da aslında orada yolda başıma gelen problemleri teknolojinin tarafını çok iyi bilen ortağım ve arkadaşımın katkısıyla hayata geçirdik. Users dot bir e-ticaret data analitiği platformu. Partnerlerimiz burada bir platform üzerinden anlık durumu veya periyodik değişiklikleri görebiliyorlar. Eğer entegre olduysak onlar adına aksiyon alabiliyoruz. Biz buradaki milyonlarca datayı anlık alıp aksiyonu birebir önerdiğimiz için o data analizlerin koltuğuna geçecek bir yapay zekaya dönüştürmüş oluyoruz aslında çözümü. Bir cesaretle çıktık ama girişimcilik kolay mı? Çok zor. Ben biraz hani hiç çocuğum olmadı ama lohusalık sürecine benzetiyorum. İnanılmaz güzel bir şeyi çıkarttığınız için heyecanlısınız ama geceniz gündüzünüz yok. O yüzden girişimci olacaklarsa çok keyifli, çok güzel bir yolculuk ama çok zor. <laughs> Bunu düşünüp girsinler. Ya destek arayana destek var. Eğer ki işini bilen ve bunun tutkusuyla bu işe girmiş, girdiği pazarın büyük olduğu bir girişim varsa yatırım yapacak kitle sayısı çok yüksek. Para bulma kısmı zor kısım değil zaten. <laughs> Diğer kısım gece gündüz çalışma, motivasyonu hep yüksek tutma, doğru ekibi kurma ve dayanıklı olma sanırım. Şu an Türkiye'de lideriz. Avrupa'da, Orta Asya'da, Orta Doğu'da varız. E-ticaret ekibi kullanıyor, pazarlama ekibi kullanıyor. Bu ekiplerin kendi içinde daha bütünselleşmesini sağlayacağız ve global oyuncu olarak daha güçlü noktaya gelmek hedefimiz.